Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Sevgili teraziler, iki bin on beş yılında işbirlikleriniz kariyerinizde çok belirleyici olabilir. Bu yıl özellikle bu alanlarda önemli etkiler söz konusu gökyüzünde. Jüpiter Aslan Burcu'nda ilerleyecek on bir Ağustos'a kadar. Dolayısıyla sosyal çevreniz sizi destekleyebilir. Önemli tanışmalar meydana gelebilir. Ee, güçlü mevki sahibi, tanınmış kişilerle bu yıl özellikle sosyal ilişkileriniz sırasında tanışabilirsiniz ve bunlar sizi kariyerinizde destekleyebilir. Ee, yıl içerisinde özellikle bazı dönemler tabii ki kariyerinizde önemli dönüm noktaları oluşturabilir. Ocak ayı dikkat çekiyor. beş Ocak yirmi Ocak aralığında kariyer evinizde meydana gelecek dolunay ve yeni ay döngüsü, bunun yanı sıra Uranüs-Plüton arasında oluşacak gergin açılar bazı önemli kararlar vermenize neden olabilir. Üzerinizde baskı hissedebilirsiniz. Şartlar zaman zaman sizi zorlayabilir ve değişimler, dönüşümler konusunda zorlanabilirsiniz. Bu dönemi biraz daha sakin atlatmanız daha doğru olacaktır. yirmi sekiz Ocak'tan sonraki dönem yirmi Şubat'a kadar iş ve kariyer yoğunluğunuz sizi memnun edecektir. E, ticaretle uğraşıyorsanız daha fazla e, müşteri e, bulma potansiyeliniz var. E, ve bunlar tabii ki dolaylı olarak maddi durumunuzu da olumlu olarak etkileyebilir. Özellikle Ocak sonu ve Şubat ayında e, sevgili teraziler. Mart sonu yirmi Mart ve dört Nisan'da meydana gelecek tutulma döngüsü özellikle işbirliklerinize dikkat çekiyor. dört Nisan'da meydana gelecek ay tutulması ile beraber bir iş ortaklığına karar verebilirsiniz. Kariyerinizde bazı önemli dönüm noktaları olabilir. Özellikle Jüpiter ve Güneş arasındaki üçgen açı Nisan'ın ilk haftası sizi destekliyor. Bu alanda gerçekten size faydası olacak önemli tanışmalar olabileceği gibi başladığınız bazı iş girişimleri ve ortaklıklar da çok hızlı gelişebilir ve sizi memnun edebilir. Temmuz ayı on altı Temmuz haftasındaki kariyer evinizde meydana gelecek yeni ay yine kariyerinizde bazı önemli yeni adımlar atabileceğinizi gösteriyor. Özellikle son dekan doğumlu bir teraziyseniz bu yeni ayın etkisi sizin için çok daha belirleyici olacaktır. yirmi beş Temmuz altı Eylül arasında gezegeniniz Venüs'ün retro olması ve bunun para durumunuzu etkileyecek olması biraz daha temkinli olmanızı gerektiriyor. Bu dönemde e, parayla ilgili anlaşmalar yaparken, bir yatırım yaparken ya da herhangi bir alışveriş yaparken daha dikkatli olmalısınız. Aslında Venüs retroyken e, bu konuları biraz geri planda tutmak, e, yeni bir adım atmamak daha doğru olabilir. Ama altı Eylül'den sonra daha rahat hareket edebilirsiniz sevgili teraziler.
Eylül'de yirmi sekiz Eylül on üç Ekim arasında yine işbirliklerinizi ve kariyerinizi etkileyecek önemli bir tutulma döngüsü var. Ee, bu da bazı belirleyici etkiler oluşturacaktır. Bazı işbirliklerinizi sona erdirebilirsiniz ya da yeni ya da yeni kararlar alabilirsiniz bu dönemde. on üç Ekim'de Terazi burcundaki yeni ayda sizin için yine taze yeni enerjiler taşıyacak. on yedi Eylül dokuz Ekim arasında Merkür'ün burcunuzdaki retro hareketi sırasında yeni bir anlaşma ve sözleşme yapmak doğru olmayabilir. Eski konularla ilgilenmek, eski projeleri gözden geçirmek daha verimli olacaktır. Ama dokuz Ekim sonrası sizin için daha iyi enerjiler var. Özellikle yıl sonunda altı Aralık otuz bir Aralık arasında Venüs'ün para evinizdeki seyri gelirlerinizi arttırabilir ve sizi maddi konularda mutlu edebilir sevgili teraziler. Evet, iki bin on beşte aşk ve ilişkiler nasıl olacak? Şanslı günleriniz hangileri? Lütfen videodaki linkleri tıklamayı unutmayın. Mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz